Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben LPS Papatya TV'den Papatya ve yanımda bugün Karamel var.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün part 2'sini çekiyoruz Minecraft'ta. Biliyorsunuz su bulmuştuk. Hemen o zaman balık tutalım. Yemeğimiz olduğu gibi aç köpekler.
Hadi ilk balık gelen kazansın.
Tamam.
Ben kazanacağım.
Bence ben.
Bence ben.
Bence ben.
Ama ilk kim gelirse gelsin, önemli olan balık gelmesi. Mesela ilk bana geldi, kutu geldi.
Evet.
Ha, sen kazandın.
O zehirli geldi.
Aa, zehirli geldi, hiçbir şey yaramıyor. O yüzden tekrar atıyorsun. İlk gelen tekrar kazanacak.
Yo, sen kazanırsın kesin. Ben biraz bunu yakın atayım. Arkadaşlar bu arada miniş videolarım da geliyor biliyorsunuz. Bu arada ben acıkmışım ya. Hayvan gibi. Arkadaşlar bu arada madene girdiğimizde çekeriz. Bayağı güzel oldu. Bir kere 58 demir bulduk.
Hop, ben kazandım.
Kazandın. 58 demir bulduk arkadaşlar ve onunla çok güzel şeyler yaptık. Bakalım kim kazanacak.
Kazandım zaten ben.
Şimdi tekrar yaparsak adil olmaz. Arkadaşlar ben bir kere aslında balık tutmayı bilmiyorduk da. O kadar dolandı bana geldi. Tamam bırak.
Bana da geldi, tamam ya, bu kadar yeter. Nasıl olsa yemek var. Biz bunu bir hobi olarak yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sıkıldığımız için.
Evet, sıkıldığımız için. Hobi ne demek ben de bilmiyordum da işte öğrendim Karamel'den. Sağ ol Karamel.
Teşekkür rica ederim.
Teşekkür. <laughs> Neyse. Hayvan gibi acıktım ya. Ben de ama neden yemek yemiyorum bilmiyorum. Neden yemek yemiyorum derseniz çünkü etlerim biraz daha bitsin diye, doymayayım diye.
Ay az kalsın ölüyordum ha. Ama defterim kapanıyordu.
Ay tam böyle ucundan geçti arkadaşlar da gördü emin ederim.
Aynen öyle.
Oh. Arkadaşlar bu arada şu dağa çıkacağız mı bilmiyorum. Çıkalım mı Karamel?
Hangi dağ?
Şuradaki dağ.
Tamam çıkalım. Dur beni bekle.
Evet arkadaşlar bugün de dağa çıkıyoruz.
Dağ ya değil dağ.
Ya işte ben dağa diyorum ona. Anlayın siz arkadaşlar. Dağa çıkıyoruz işte.
Dağa.
<laughs> Ya anlamıyorum işte, boş ver. Dağa çıkıyoruz. Bir kere daha ses etmiyor. Bu arada arkadaşlar abone olun lütfen. Bakın lütfen diyorum. Kendi gidiyor bu arkadaşlar.
Oba çıktım da. Zıkkım. Ana aa, ölüyordum az kalsın.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Yanlış U ne? Bu morlarga mı yapıyorsun? Şu an Karamel onu gördü.
Ay.
Amel defterin kapandı sanırım senin.
Yok, az kalsın öyle oluyordu da.
Ay ben bir atlarsam ölürüm. Neden yemek yemiyorum ben? Ah ah ah. Oo. Yo, ben direkt yemek yiyeyim öleceğim ben ya. Bu arada arkadaşlar ne oldu, neredesin?
Yarım canım falan kaldı.
Arkadaşlar bu arada şimdi buradan yazdığımda Karamel görecek onu.
Oo.
Size de yazıyorum bunu. Bakın arkadaşlar yazdım. 10 aboneden ne olur çok alalım arkadaşlar. Duydun mu beni?
Evet.
Ayeme reklam, özür dilerim. İnşallah 1000 mi yazıyor? 1000'de oluruz. Evet evet evet.
Çok özür dilerim.
3 canım kaldı. Etim yok diyecektim de kandırdım. Yakalandım. Arkadaşlar bu arada
Bizim o ilk başladığımız tapınağı bulsak güzel olurdu ha.
yok ya, ne yapacağız tabii. <coughs> Oha neredesin Karamel?
Ne? Oo, özür dilerim. Sen yazı yazarken ben ilerliyordum. Ekmek sürekli acıktırıyor ya.
Bugün Gravite'de oynar mıyız yoksa sığmaz mı? Bence başka bir gün oynarız arkadaşlar da part 3'te oynarız.
Yani.
Part 2'yi çekiyoruz bu arada.
Aa, Creeper amca ya.
Ben de geliyorum, dur ya. Creeper amcayı beraber çekelim öyle. Oha havaya uçtun Karamel.
Evet uçtum. Bayağı da uçtum yani.
Hem de aşırı. Kılıç yemeye çalışıyordum arkadaşlar. Siz de bu taktiği kullanabilirsiniz. Kılıç yeme.
Az kalsın tahtalı köye gidiyordum.
Bu arada arkadaşlar umarım kasmaz ya da böyle kalmaz bir yerde. Çünkü videoyu kapatırsam bitiyor video. Yani videoyu da öyle kastığında videoyu da kapatırsam arkadaşlar yani kusura bakmayın. Devamı gelecek yani, söyleyeyim. Çok sessiz oldu ayak. Konuşamadım. Ayağı sizi. Burada arkadaşlar yerlere kare kare şeyler yapıyorlar. Sonra maden yapıyorlar.
Aa!
Aa! Oha!
Uçmuş.
Arkadaşlar yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel oldu. Yalnız bir de havaya uçuyoruz ya. Arkadaşlar şimdi ise bir dakika reklam çıktı. Evet arkadaşlar şimdi Karamel'i takip ediyoruz da. Bir dakika.
Akşam oldu. Canavar vakti.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Karamel benden yine çok uzakta. Arkana bak bir de istersen Karamel. Hop. Hop, ölmek çok güzel. Siz de ölün mutlaka. Şaka yapıyorum tabii ki de. Vallahi ben bir keresinde lava düştüm. Bütün elmas zırhı yapmıştım.
Elma.
Elma. <laughs> Elmahle süphanehle. <laughs> Arkadaşlar bu arada size komik bir anı anlatmak istiyoruz. Anlat bakalım.
Ben anlatmayacağım, sen anlat. Daha güzel anlatıyorum.
Tamam ben. Tamam.
Ay kaktüs.
Kaktüs. Arkadaşlar bu arada dur bakalım anlatıyorum onu. Sen bir de şey yap. Canavarları öldür.
Aa!
Aa arkadaşlar.
Vurma pislik.
Bu arada arkadaşlar işte bir keresinde Karamel bana bay bay derken elmahle üspanahle demişti.
Ha, değil mi?
What? Ah iskelet.
Uçtum yalnız.
Ben iskelet prosuyum o. Hop sen kime diyorsun?
Bir de iki iskelet var orada.
İki iskelet de benim adım Papatya. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Part 4 gelecek. Devam gelecek. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı, görev istek, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kalp atacağım. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Takipte kalın. Bay bay arkadaşlar.